Şimdi Kazakistan'a gideceğiz sevgili seyirciler. Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova'dan Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıkları alacağız. Kazakistan-Özbekistan sınırında bir değişiklik var. Ayrıntılar neler, sana soralım.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan-Özbekistan sınırı değişti. Eskiden Özbekistan'a ait 2 köy Kazakistan'a ilhak edildi. 2002 yılında Kazakistan ve Özbekistan Cumhurbaşkanları tarafından Kazak-Özbek sınırının ihtilaflı bölümleri hakkında bir anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşmaya göre Kazakistan'dan bazı köyler Özbekistan'a, Özbekistan'dan bazı köyler Kazakistan'a verilmesi gerekiyordu. Ancak resmi ve hukuki işlemleri yapılmadı ve bu nedenle Kazakistan ve Özbekistan sınırında bulunan Bagıs ve Hiyebon köyü Kazakistan haritasına dahil edilmedi. Ayrıca bu sebepten dolayı köyde bulunan bazı evlerin resmi kayıt işlemleri yapılmadı. Köy sakinleri ise sahip oldukları mülk ve arazilerin kayıt işlemlerini de yapamadılar. Bu konu bu yılın Nisan ayında tekrar gündeme getirildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatı üzerine Kazakistan Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov köy sakinleriyle görüştü ve bu gelişmelerin ardından Kazakistan hükümetinin kararıyla söz konusu iki köye resmi statü verilerek bu iki köy Kazakistan'ın güneyinde bulunan Türkistan eyaletine resmi olarak dahil edildi ve böylece Türkistan eyaletinin alanı da genişledi. Türkistan eyaletinin alanı genişleyerek 795,62 hektara çıktı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı da konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Kazak-Özbek devlet sınırının çizilmesine ilişkin anlaşmanın yapıldığını belirtti. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı ve iki ülke arasındaki sınır çizgisinin önümüzdeki 1-2 yıl içinde tamamlanmasının planlandığını kaydetti. Özbekistan Dışişleri Bakanlığı ise konuyla ilgili henüz herhangi bir açıklama yapmadı. Bu arada söz konusu köylerin nüfusunun yarısı Kazakistanlı, diğer yarısı ise Özbekistanlı olduğu belirtiliyor.
Evet.
Son olarak da koronavirüsle ilgili güncel rakamları da aktaralım Coşkun Özen. Son 24 saatte 1739 yeni vaka tespit edildi Kazakistan'da. 2810 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 378.311'e yükselirken 343.788 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu.
Dün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Başbakan Yardımcısı Yerlan Tugjanov'u kabul etmişti. Görüşmede ülkedeki salgına ilişkin mevcut durum değerlendirilmişti ve bu görüşmede Kazakistan'da salgınla ilgili durumun istikrara kavuşmakta olduğu belirtildi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi. Nursultan'dan aldık bilgileri.